Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekmeklerim ilk demiş. Merhaba demiş. Merhaba ilk ekmeklerim. Hoş geldin ekmeklerim. <clears throat> Ekmeklerim hoş geldin. Sefa getirdin. Beğenini atarsan sevinirim. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım lütfen. Kanalıma abone olursan da teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ekmeklerim. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an 37 kişiyiz arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Kanalımı tanıtmak için buradayım. Desteklerinizi bekliyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Selamünaleyküm, hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ekmeklerim abla chat nasıl açılıyor demiş. Evet, beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi yapalım lütfen. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi de yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ben buradan tek tek yorumlarınızı okuyorum. Hangi memleketlerden katılıyorsunuz? Burası Ordu arkadaşlar. Ordu'dan hepinize selamlar olsun.
Eyzamin Urbanov selam ablam nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Elmar selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Azerbaycanlısınız galiba. Selam olsun kardeş ülkemize, Azerbaycan'ımıza. Evet, lütfen arkadaşlar sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi de yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olup destek verirseniz de çok çok iyi olur. İnşallah bu kanalı hep beraber büyütürüz. Kocaman bir YouTube ailesi oluruz sizlerle birlikte. Elmar selam demiş. Aleyküm selam Elmar, hoş geldin. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Deylon, good morning my love demiş. Hoş geldiniz. Gülün Şehir Hayat hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum Gül, hoş geldin, sefa getirdin. Evet, beğenilerimizi unutmayalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi yapalım. Gül'ün Şehir Hayatı hoş buldum demiş. Nasılsın Gül? İyisindir inşallah. Evet, şu an 260 kişiyiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Delon 2 beğeni var henüz, çok güçlü beğeni istiyoruz demiş. Evet arkadaşlar, beğenileri unutmayalım lütfen. Sağ üst köşe 3 noktaya bir uğrayalım. Beğenilerimizi de yapalım. Delon teşekkür ediyorum. Siroz Çupane Güney Azerbaycan size selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Bizden de sizlere selam olsun. Güzel ülke Azerbaycan. Bizim eğitici merhaba demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Burası neresi demiş. Evet, burası Ordu arkadaşlar. Deylon Ordu orası demiş. Evet, Ordu burası. Yaya Keçe merhaba nereden demiş. Ordu'dan yayın yapıyorum. Hoş geldiniz. Gülün Şehir Hayatı elhamdülillah sen nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Bizler de iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun. Miray Badem abla merhaba, merhaba demiş. Merhaba Miray, hoş geldin. Dilon Sevilay radyocumsun. Sesin o kadar güzel ki demiş. Hayır, ev hanımıyım. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum Delon. Radyocu değilim. Efe Dursun, eğer küçük yaştaysan bunu ileride öğrenirsin zaten. Burada sormana gerek yok. Böyle şeylerde, böyle yayınlarda sorulmaz bence. Yaya Keçi okey demiş. Miray Badem abla merhaba demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Gülün Şehir Hayatı destek demiş. Teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Destek destek demiş. Teşekkürler Gül. Yaya Keçi Hollanda Amsterdam'dan selam olsun Türkiye'ye demiş. Bizden de Hollanda'ya selamlar olsun. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Dilon burası park mı demiş. Hayır, burası site içi arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz yeşilliklerde fındık. Orada da fındık yetiştiriliyor biliyorsunuz. Çam ağaçlarımız ve fındık ağaçlarımız. Burada da bahçesi olan insanlar lahana, fasulye her şeyi şu an diktiler. Yahya Keçi, Delon düşmezsin değil mi? Balkondasın galiba demiş. Hayır, burası cam önü. Düşmem, merak etmeyin arkadaşlar. Ali Abusguli, Efe Dursun seni atmak zorundayım. Lütfen beni çok zorluyorsun. Başka kanallara gidebilirsin. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah bu kanalı sizlerle birlikte büyütürüz. Evet, beğenileri de unutmayalım lütfen. Sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi de yapalım. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Delon 2 beğeni var. Arttıralım demiş. Teşekkür ediyorum inşallah. Sevilay hayırlı günler demiş Tuna ablam. Hoş geldin Tuna abla. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Çiğdem Çetin selamlar abla. Ordu'nun neresi bu güzel yer demiş. Ordu merkez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşı taraflar merkezi. Biz de 5-10 dakika kadar uzaklıktayız. Evet. Delon o siteden bana da yer ayarlar mısın demiş. Şu an boş yerimiz yok. Evet, sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur inşallah. Doğa mis gibi. Bugün hava açıktı aslında. Biraz bozdu.
Dilon okudum. Kerim Kaleli hoş geldin. Dilon izleyicilere birer çay ısmarlar mısın? Davet edersen gelelim manzaraya demiş. Buyurun gelin arkadaşlar. Çay ne ki? Kim arıyor demiş. Tuna ablam Sevilay Facebook'tan isteği kabul ettim inşallah doğrudur demiş. Benim Facebook hesabım yok Tuna ablacığım. Eşimin var. Kenan Güneysu diye girersen. Instagram sayfam var ama Sevilay Güneysu. Bakarım ben ona. Evet, sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi yapalım. 128 kişiye çay yapamazsın sanırım demiş. Biz kaç kişilere çay yaptık arkadaşlar? Hiç önemli değil. 3 çaydanlık olsa yeter herhalde bize. Delon teşekkür ediyorum. Delon sen hangi şehirden katılıyorsun? Memleket nere? Evet arkadaşlar, memleketleri yazın. Nerelerden katılıyorsunuz? Galiba yağmur gelecek bugün. Kara bulutlar gelmeye başladı. Tuna ablam tamam no vereceğim sana da ama emin olmak istedim demiş. Peki Tuna ablam. Dilon Tekirdağ demiş. Tekirdağ'a selamlar olsun. Evet, Tekirdağ'a da gelmiştim daha önce. Orası da çok güzel bir yer. Çorlu'da akrabalarım var. Arkadaşım var. Melisa, adımı oku Melisa demiş.